Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Hazır havalar soğuyorken ben de sizlere kışlık gömlek dikimi nasıl yapılır aşama aşama göstermek istedim. Ben gömleğimin kalıplarını daha önceden hazırlamıştım. Kalıp isteyen olursa yorum yapabilir. Ben yorumlardan size dönüş yaparak gömleğin kalıplarını gönderebilirim. Gömlek dikimine ilk olarak ceplerden başlıyoruz. Cebimizi düz yüzeyine doğru gösterdiğim şekilde katlıyoruz ve katladığımız yerden düz bir dikiş geçiyoruz. Sonrasında diktiğimiz yeri tekrardan ters yüzeyine çevirip kenarlarımızı da birer santim içeriye doğru katlıyoruz ve katladığımız yerlerden düz bir dikiş geçiyoruz. Tabi katlarken ütüden yardım alırsanız, ütü ile bastırırsanız daha güzel bir dikiş elde edersiniz. Ceplerimizi bu şekilde hazırladık. Şimdi cep kapaklarımızı hazırlıyoruz. Bunun için cep kapaklarımızı yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirip gösterdiğim şekilde kenarlarından dikiyoruz. Sonrasında cep kapağımızı düz yüzeyine doğru çeviriyoruz. Ağız kısmını içeriye doğru katlayıp etrafından düz bir dikiş geçiyoruz. Cebimizi ve kapaklarımızı hazırladıktan sonra cebimizi yerine yerleştiriyoruz ve iğnelerle sabitliyoruz. Gösterdiğim yerlerden düz bir dikiş geçiyoruz. Aynı şekilde cep kapağımızı da cebimizin üzerine yerleştiriyoruz. Cep kapağımızı cebimizin 1 santim üzerinden yerleştiriyoruz ki dikerken cep kapağımızı kapatmamaya, yani dikmemeye dikkat edelim. Cep kapağımızı da yerleştirdikten sonra gösterdiğim şekilde kenarından düz bir dikiş geçiyoruz. Cep kapaklarımızı hazırlarken düğmemiz için ilik yeri açmamız gerekiyordu. Benim makinem kumaşım kalın olduğu için ilik yerini açmadı. Ben tek tek açmak zorunda kaldım. Siz cep kapağınızı hazırladıktan sonra veya öncesinde benim gibi tek tek de açabilirsiniz.
Cep kapağımızı da taktıktan sonra düğmemiz için düğme yerine bir işaret koyuyoruz ve cep düğmemizi dikiyoruz. Ön beden kalıplarımızı tamamladık. Şimdi de arka beden kalıplarımızı tamamlıyoruz. Bunun için arka bedenimizi ve robamızı alıyoruz. Robamızı arka beden kalıbımıza gösterdiğim şekilde yüzü yüzüne bakacak şekilde iğneliyorum ve iğnelediğim yerlerden düz bir dikiş geçiyorum. Robamı diktikten sonra düz yüzeyine bu şekilde tekrardan düz bir dikiş geçiyorum. Arka beden kalıbımı hazırladıktan sonra ön beden kalıbımı arka beden kalıbımın üzerine yerleştiriyorum. Omuzlarından iğnelerle sabitleyip dikiyorum. Kolumuza manşetimizi takmadan önce kol yırtmacımızı hazırlıyoruz. Bunun için yırtmaç olarak hazırladığımız kalıbımızı gösterdiğim şekilde yerine yerleştiriyoruz. Tebeşirle çizdiğim çizgiler tam belli olmadığı için tekrardan üzerinden geçiyorum. Gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçiyorum. Sonrasında makas ile ortada görünen çizgiyi ve V şeklinde olan yeri kesiyorum. Kestikten sonra dikiş kenarlarındaki fazlalıkları da temizliyorum.
Gösterdiğim çizgilerden kumaşımı katlıyorum. Ütü ile katladığım yerleri sabitliyorum. Ütü ile çizgilerden kumaşımı katlayıp sabitledim. Şimdi de gösterdiğim yerleri dikiyorum. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde kol yırtmacımı da hazırladım. Hazırladığım kol kalıbımı gösterdiğim şekilde kol oyuntuma yerleştiriyorum. Yerleştirirken koyduğum işaretlere dikkat ediyorum. Sonrasında iğneleyip dikiyorum. Kollarımızı da taktıktan sonra gömleğimizi düz yüzeyine çeviriyoruz. Gösterdiğim şekilde kol kenarlarımızdan düz bir dikiş geçiyoruz. Ana gövde kalıbımızı hemen hemen hazırladık. Şimdi de kol altlarımızı da gösterdiğim şekilde iğneliyoruz ve iğnelediğim yerlerden dikiyoruz.
Şimdi de gömleğimiz için düğme yerlerini hazırlıyoruz. Bunun için ön tarafına bu şekilde çizgiler çizmiştik. En baştaki çizgiyi bu şekilde dışarıya doğru katlıyoruz ve gösterdiğim şekilde düz bir dikiş geçiyoruz. Tabi katladıktan sonra ütü ile üzerinden geçerseniz çok daha güzel bir dikiş elde edersiniz. İlk katımızı diktikten sonra kumaşımızı ön yüzeyine doğru katlıyoruz. Katlarken ilk çizginin olduğu yere doğru katlayıp iğnelerle sabitleyip sadece baş kısımlarını dikiyoruz. Sonrasında gösterdiğim şekilde diktiğimiz yerleri köşelerinden içeriye doğru çevirip kenarlarından düz bir dikiş geçiyoruz. Gömleğimizin düğme yerlerini de hazırladıktan sonra gömleğimizin alt kısımlarına overlock geçiyoruz. Sonrasında 1 santim kadar içeriye katlayıp dikiyoruz. Kollarımıza manşeti takmak için manşetimizin uzun kenarlarını birer santim kadar içeriye katlıyoruz. Ben ütü ile sabitledim. Sonrasında eşit bir şekilde tekrardan ortaya katlıyoruz ve ütü ile sabitliyoruz. Manşetimizi içeriye katladığımız kenarından eşit bir şekilde kol ucuna takıyoruz. İğnelerle sabitliyoruz ve gösterdiğim şekilde dikiyoruz.
Manşetimizin bir kenarını diktik. Şimdi de ütülediğimiz yerden tersine doğru katlıyoruz ve gösterdiğim yerlerden bir dikiş geçiyoruz. Manşetimizi kenarlarından diktikten sonra düz yüzeyine doğru çeviriyoruz. Sonrasında diğer kenarımızı da dikişin görünmemesi için, temiz bir görüntü olması için dikişleri kapatarak kol ağzına oturtuyoruz ve iğnelerle sabitleyip dikiyoruz. Gömleğimize son olarak yakalarımızı takıyoruz. Öncelikle bu şekilde bir parçamız var. Bu parçamızı yakamızın ortasına gösterdiğim şekilde oturtup iğnelerle sabitleyip dikiyoruz. Parçamızı yakamıza diktikten sonra diğer yakamızı yüzü yüzüne bakacak şekilde yakamızın üzerine oturtuyoruz. Gösterdiğim şekilde kenarlarından iğnelerle sabitleyip dikiyoruz. Yakamızı diktik. Şimdi de potluk yapmaması için çıt makası ile köşelerine çıt atıyoruz.
Hazırladığımız yakamızı eşit bir şekilde yaka oyuntumuza oturtuyoruz. İğnelerle sabitliyoruz. İğnelerle sabitlerken eşit bir şekilde sabitlediğimize ve potluk yapmamasına dikkat edelim. İğnelerle sabitledikten sonra yakamızı dikiyoruz. Yakamızın bir kenarını diktik. Şimdi de dikişi kapatarak diğer tarafını da gösterdiğim şekilde içeriye birer santim katlayarak iğnelerle sabitliyoruz ve tekrardan kenarlarını dikiyoruz. Gömleğimin dikim aşamalarını tamamladıktan sonra ilik yerlerimi 6 santim arayla yerine yerleştiriyorum. Siz isterseniz boyunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Gömleğimizi tamamladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.